Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile'de sezonluk etkinlikler var biliyorsunuz. Oradaki vurucu görevine bakacağız. Şurada şöyle göstereyim. Asfal'ın desenini alabilmemiz için yapmamız gereken görevler var. İşte beş çok oyunculu maç oyna, herhangi bir pompalı diyor. Böyle geçtiğimiz zaman burada herhangi bir kabza ve dört aparat takılı bir vurucu ile yirmi beş düşman öldür diyor. Şimdi vurucu dediğiniz silah hangisi derseniz şöyle göstereyim hemen. Pompalıya girdiğinizde şu aşağıda gördüğünüz silah, ekranda da gördüğünüz vurucu oluyor. Şöyle silah atölyesine giriyoruz. Buradan buna dört tane aparat takıyoruz. Kabzayı da kesinlikle takmanız lazım bu arada. Yoksa saymıyor. Ondan sonra herhangi bir modda yirmi beş tane düşman öldürmeniz gerekiyor. Az önceki maçta ben denedim. on sekiz tane saymış. Çok oyunculu bir maça girmiştim. Siz de böylelikle kolayca bu görevi yapabilirsiniz.